Rüyada inek görmek genellikle bereket, rızık, menfaat, bolluk ve ucuzluk ile ilişkilendirilir. Aynı zamanda seneye, zamana, kadına veya faydalı bir işe de delalet edebilir. İneğin semiz veya zayıf olması, o yılın veya dönemin verimli ya da kıt geçeceğine işaret edebilir. İbn Şirin'e göre semiz inek görmek, bolluk ve ucuzluğa, zayıf inek görmek ise kıtlık ve pahalılığa işarettir. Rüyada bir ineğe sahip olmak veya onu sağmak, rızkın artmasına, mal ve menfaate kavuşmaya delalet eder. İneğin etinden yemek, helal mala ve menfaate yorulur. Rüyada bir ineğin kendisine doğru geldiğini görmek, hayır ve menfaatin rüya sahibine yöneleceğine işarettir. İneğin boynuzlu olması, güçlü ve itibarlı bir kimseye veya elde edilecek menfaatin büyüklüğüne işaret edebilir. Cafer-i Sadık'a rüyada inek görmek dört şeye delalet eder. Liderlik, mal, menfaat ve o senenin ucuzluk ve bolluğu. Semiz inekler görmek, o senenin bolluk ve bereket içinde geçeceğine, zayıf inekler ise kıtlık ve zorluğa işaret eder. Rüyada inek sağmak, hayır ve berekete, bol rızka nail olmaya yorulur. İneğin sütü, helal mal ve menfaat anlamına gelir. İmam Nablusi'ye göre inek, seneye ve zamana delalet eder. Semiz inek, bereketli ve ucuz bir seneye, zayıf inek ise kıtlık ve pahalılık dolu bir seneye işarettir. Rüyada inek satın almak, hayırlı bir işe girmeye veya menfaat elde etmeye yorulur. İneğin doğurması, beklenmedik bir yerden gelecek rızka veya hayırlı bir evlada işaret edebilir. Rüyada bir ineğin kendisiyle konuştuğunu görmek, hayret verici bir olayla karşılaşmaya veya ilahi bir mesaja delalet edebilir. İneğin rengi de yoruma etki eder. Örneğin sarı inek bazen hastalığa işaret edebilirken genellikle bereket anlamına da gelebilir. İmam Gazali rüyaları daha çok manevi ve ahlaki açıdan yorumlar. Rüyada inek görmek, kişinin dünya malına olan bağlılığını veya rızkını temsil edebilir. Eğer inek uysal ve sütü bol ise bu helal ve bereketli bir kazanca kişinin manevi olarak da huzurlu olduğuna işaret edebilir. Hırçın veya zarar veren bir inek görmek, kişinin dünya işleriyle fazla meşgul olup maneviyatını ihmal ettiğine veya haram mala meyledebileceğine dair bir uyarı olabilir. İmam Gazali, rüyanın genel atmosferine ve rüya sahibinin hislerine göre yorum yapmanın önemini vurgular. İbni Arabi'ye göre inek, genellikle fayda ve menfaate işaret eder. Rüyada görülen ineğin durumu, elde edilecek faydanın niteliğini belirler.
Semiz ve sağlıklı bir inek, büyük ve kalıcı bir menfaate, zayıf bir inek ise geçici veya az bir faydaya işaret edebilir. Rüyada ineğin sütünü içmek, ilim ve hikmete, helal rızka ve manevi gıdaya delalet eder. İneğin kişiye tabi olması, hayırlı bir işte muvaffak olmaya veya itaatkar bir eşe işaret edebilir. Diyanete göre bereketin, rızkın ve bolluğun sembolü olarak kabul edilir. Semiz inek, verimli ve kazançlı bir döneme, zayıf inek ise sıkıntılı bir sürece işaret edebilir. İnek sağmak, emeklerin karşılığını almaya ve helal kazanca delalet eder. Rüyada görülen ineğin rengi ve diğer özellikleri de yorumda dikkate alınır. Kirmani'ye göre genellikle kadınla tabir edilir. Eğer görülen inek semiz ve güzelse, bu zengin ve güzel bir kadına işaret eder. İneğe binmek, bir kadından dolayı menfaat elde etmeye veya bir kadınla evlenmeye delalet edebilir. İneğin sütü, mal ve nimete, yavrusu ise çocuğa veya hayırlı bir habere işaret edebilir. Siyah inek, saygın ve soylu bir kadına, beyaz inek, dindar ve güzel bir kadına, alaca inek ise huyu karışık bir kadına yorulabilir. Seyyid Süleyman'a göre rüyada inek görmek genellikle mal, menfaat ve berekete işarettir. Semiz inekler görmek, o yılın veya dönemin bolluk içinde geçeceğine, ucuzluğa ve refaha delalet eder. Zayıf inekler görmek ise geçim sıkıntısına, kıtlığa ve zorluklara işaret edebilir. Rüyada inek sağdığını görmek, helal yoldan mal kazanmaya ve rızkının artmasına yorulur. İneğin etini yemek, miras yoluyla veya beklenmedik bir yerden gelecek mala işaret edebilir. Rüya tabirleri kesinlik taşımaz, en doğrusunu Allah bilir.